Arkadaşlar merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir kafa topu videosuyla karşınızdayız. Maçın oyuncusuyla başlayacağız. Sonra bir, birkaç tane maç yapacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler diliyorum. Ve maçın oyuncusuna başladık. bin iki yüz elli elmasla. iki elmasla devam ettik. beş adet ayna. on adet maç bileti. Efsanevi paketi çıkardık yani ilk beşte iyi. Evet arkadaşlar, reklamımı izledim geldim. Kırmızı yelken gördük. Devam ediyoruz. Bugün hiç elmas alamadık. Ekstra zaman. altı adet buz top. Karakter paketi bizim için boş. iki adet maç bileti. on beş elmas aldık. Bir kırmızı daha gördük. Devam edelim. dört adet buz kale. dokuz zümrüt. Buradan çıkanı toplayacağız artık bakalım. Joker kart. Ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Elmasımız fazla yok çünkü. Efsanevi paketimizi açalım. İşimize yarayan bir şey şu ana kadar çıkmadı. Yani sihirdar gelse de gücü az benim karakterlerime göre. Mavi şeytan savaşçı kadını zaten kullanmıyorum. Yırtıcı ayağı tamamlamışız. Şöyle geçeyim. Bunu da Asil Samuray'a atalım. Evet arkadaşlar, o ayakkabımızı bir deneyelim bakalım. doksan sekiz doksan sekiz iki hangisiydi bilmiyorum da bunu giyelim. Güçlerimize bakalım. Şuna büyük kafa seçelim. Evet arkadaşlar, maçlarımıza başlıyoruz. Güzel, zevkli karşılaşmalar olur inşallah. Güçlü bir rakip gelsin. Mümkünse destansı. Asil Samuray geldi. Güzel. Bol şansımızı dileyelim. Ve maç başladı arkadaşlar. Evet, iyi oynuyor. bir sıfır öne geçti.
ikiyi yakaladı. Bakalım maç sonunda ne olacak? Sağlam oynuyor ama. Şöyle bir şekil yapalım. iki bir oldu. üç bir oldu. üç iki oldu. Şöyle bir şeklimizi yapalım. üç üç. Beraberliği yakaladık ve öne geçtik arkadaşlar. dört üç. Ama iyi oynuyor yani karşımdaki de. beş üç oldu. Son ana kadar bu maçta ne olacağı belli olmaz. altı üç öne geçtik. Çift gol yaptı. Biz de ka- büyük kafa kullanalım. Büyük kafa kullandı. Şöyle bir ters yön yapalım. Gol yedik ama Allah'tan çift gol değildi. Şimdi bomba yaptı. Klon kaleci yapacağım. Hop. Aa, buzladı. Öyle mi? Al bakalım. Aa, büyük top yaptı. Güçlerini iyi kullanıyor. Küçük kale yapayım ben de. Topu dondurayım. Çok değişik bir maç oluyor arkadaşlar. Bayılttı bizi ve golü attı altı altı. Yani biraz acemiliğime mi geldi diyelim. Rakibimiz geldi. Demin özel güçlerini çok iyi kullandı. Benim de biraz şanssızlığıma geldi. bir sıfır öndeyiz yeni karşılaşmamızda. Bu da güzel oynuyor. iki sıfır. Ya zaten böyle rakipler gelsin. Deminki rakibin oynayışı çok beğendim. Yani kazanıp kaybetmek önemli değil. Hani zevk almak önemli. Ve gayet de güzel bir maç geçti demin. Kendisini tebrik ediyorum. Belki de bu videoyu izler. Kolay bir maç olacağı benziyor. beş yakaladık. beş bir oldu. beş iki oldu. Şöyle alttan hiç zıplamadan.
yedi iki oldu arkadaşlar. Bağlantısında bir problem var. Orada bir katakulli oldu. yedi üç oldu. yedi dört oldu, yaklaşıyor. Yok artık hani buradan da maçı vermeyiz yani. Buradan da maçı versek biz bu hesabı kapatıp gidelim arkadaşlar. Şimdi özel güçlerini her an kullanabilir. Hazırlıklı olayım. ona beş oldu. Bu sefer bağlantısı kopacak diye düşünüyorum. Evet, bağlantısı koptu arkadaşlar. Yeni bir maça başlayalım. Bir destansı gelsin ya. Ya gelene bakın arkadaşlar. Ya ben buna ne yapayım şimdi? Yani kendi hiçbir şey yapmadan bile gol atamaz bu. Ben şundan bir on tane yiyeceğim de zevki çıksın bari. Yani böyle rakipler gelince biraz moralim bozuluyor. Ben de kendime böyle bir heyecan yapıyorum. on tane yiyeceğim. Başka türlü sarmıyor çünkü. Ve başlayalım arkadaşlar. Bakalım geri dönüşümüz olacak mı? Siftah yaptık. ona iki oldu. Tebrik ediyorum. Bir gol attı bot kardeş. on bire üç. Sizce yetişebilecek miyim? on bir dört. Yani bazen bir takıldım da çok takılıyorsun. on bir beş oldu. İşte mesela takıldık şimdi, kaç saniyemiz gitti? on bir altı oldu. otuz saniye. Yani dört beş saniyede bir gol atmamız lazım. Golü de yedik.
Bayağı da yedik. Yani biraz özel güçleri kullanacağım artık. Yani yapacak bir şey yok ya. Avans verdik oyunun zevki çıksın diye. Oyunun zevki çıkıyor şu anda. Yoksa biz de bilirdik bunu çok rahat yenmeyi. Ama bu sefer herhalde yenemeyeceğiz. Bari berabere kalsak. Berabere kalmadı. Ek süremiz de yok. Bu maçı da böyle kaybediyoruz arkadaşlar. Sağlık olsun. Ha, kaybetmedik. Yine <laughs> berabere kaldık. on beş on beş iyi oldu. Demek değil de. İşte bu maç sarar. Bakalım. Bol şans dileyelim arkadaşa. Son maçlarını hep kaybetmiş ama kim bilir kimlerle oynadı da kaybetti. Bana böyle rakiplerle gelin arkadaşlar ya. Ama oyunda hani iki yedik ama bir internet bağlantısında bir sıkıntı oluyor. Siz de dikkat ediyorsunuzdur. Orada kırmızı sürenin altına şey çıkıyor. Orada oyunun bir dengesi bir şaşıyor. İçimden geçti gibi geldi top. dört sıfır. Hiç iyi başlayamadık. dört bir. dört iki. beş iki. Şöyle bir şey yapalım. beş üç oldu. Klon kaleci kullanalım. Biraz ileride basalım. İstediğimiz olmadı. Evet. Maç gidiyor arkadaşlar. Kaybettik arkadaşlar maçı galiba.
Bu maç da gitti. Bakalım kim çıkacak. Asil Samuray çıktı. Bol şans dileyelim. Ligi şampiyon bitirmiş. bir sıfır öndeyiz. bir bir. iki bir öne geçtik. Bugün çok bir, iyi bir günümüzde değiliz herhalde. iki iki yakaladık. Bir de klon kaleci yapalım. Bu maçı bir kazanalım artık ya. Bu maçı biraz ciddi oynayalım. üç iki. Şöyle bir ters, bir ters düz yapalım. Bir büyük kafa yapalım. dört iki öne geçelim. O da şimdi kullanabilir. Aa, şansa bak. Evet, ciddi oynuyoruz. beş iki. beş üç. Ya bu maçı kazanmak istiyoruz yani. Bayılt, bayılt. Biz de şöyle yapalım. altı üç bu maçı kazanıyoruz arkadaşlar. Ve yedi üç. Evet arkadaşlar, bu maçımızı kazandık. Şöyle bir genel görünüme bakalım ne var ne yok. Ligde kaçıncıyız? Ligde dördüncüyüz. Birinci almış başını gitmiş. iki bin yüz yetmiş sekiz puan. Çok vakti var herhalde. Bayağı oynuyor. Etkinliklerden ne var? Burada buralara gelmişiz. Videomuzu bitiriyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.